Gün sonu kaldığı yerden devam ediyor. Her cuma olduğu gibi tekrar Mehmet Öğütçü ile birlikteyiz. Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Londra'dan selamlar.
İstanbul'dan da sevgiler efendim. Mehmet Bey, önemli gelişmelere imza attı bu hafta Türkiye. Bunlardan bir tanesi Türkiye ve Yunanistan arasındaki aslında gerilim. Avrupa Birliği'nden de önemli açıklamalar geldi. Türkiye bunlara karşılık verdi ama burada asıl soru değil mi? Türkiye ve Yunanistan arasında bir donanma çatışmasını mı bize karşılaştıracak? Nasıl yorumluyorsunuz bu gerilimi?
Evet, şimdi Yunanlı Savunma Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı dinlediğiniz zaman sanki neredeyse Türkiye ile Yunanistan hem Ege hem de Doğu Akdeniz'deki ihtilaflı alanlar yüzünden savaşı başlayacak, hemen eşikteler gibi bir hava doğuyor. Geçmişte bunu Ege'de yaşadık biliyorsunuz.
Evet.
12 mil bizim için savaş nedeniydi. Türk F-16'larıyla Yunan F-16'ları köpek dalışı dediğimiz oldukça tehlikeli durumlar da yaratabilen bir gerginlik içinde her zaman oldular. Şimdi de Türkiye'nin hem Libya ile imzalamış olduğu anlaşma hem 24 yeni Doğu Akdeniz'de sahanın açılması için, doğalgaz sahasının açılması için yaptığı çalışmalar hem Yunanlarda hem Kıbrıslı Rumlarda ciddi bir sıkıntı yaratıyor. Bu savaşa kadar gider mi? Buna ihtimal vermiyorum. Çünkü Yunanistan biliyoruz zaten hem ekonomik olarak son derece zor durumda, hem donanma açısından Türkiye ile kıyas kabul edilemeyecek bir durumda. Hem ikisi NATO ülkesi, iki NATO ülkesinin birbiriyle savaşması demek NATO'nun anlamını yitirdiği anlamına gelir zaten. Ama tabii Doğu Akdeniz'de hem Mısır'la Sisi'nin çizdiği kırmızı çizgi Libya'da, bunun ötesine, Sirte'nin ötesine geçilirse bu bizim için de savaş sebebidir, askerlerimizi göndeririz demesi. Hem Fransız donanmasıyla yaşadığımız gerilimler, Fransızları soracak olursanız NATO'nun uygulamaya çalıştığı silah ambargosu ve bunun denetimi çalışmaları yaparken bir Türk savaş gemisinin kendi savaş gemilerinin radarını aldığını söyledi.
Hı hı.
Bunun üzerine Macron, Türkiye'nin Libya'daki operasyonlarına müsamaha edemeyiz dedi falan. Bir anda gerilim doğdu, arttı hatta. Ve hatta Macron da aynı şekilde Atina'da Avrupa Birliği'ne çağrıda bulundular.
Hı hı.
Yani Türkiye ile ilişkileri bir tabu olarak görmekten vazgeçelim, masaya yatıralım, tam üyelik perspektifi, Gümrük Birliği'nin modernizasyonu dahil olmak üzere ve Türkiye'ye hak ettiği dersi verelim gibisinden bir şey yarattılar. Tabii Avrupa Birliği'nin bu konuda zannetmiyorum ki böyle bir çizgiye gelsin, çok daha aklı başında ve realist bir çizgide izliyor. Bir yandan kendi üyelerini takdir etmek istiyor ama öte yandan da Türkiye gibi son derece önemli bir ülkeyi tamamen karşısına almak, izole etmek de istemiyor.
Hı hı.
Şimdi sorunuza tekrar dönecek olursak Türkiye ile Yunanistan arasında bir donanma savaşı bence akla yatkın hiçbir şeyi yok, bunun tarafı yok. Kesinlikle mümkün değil ama şunu da eklemek istiyorum ki iki tarafta da katı, sert tutumlar var ve son derece milliyetçi bir çizgi izleniyor iki tarafta da.
Hı hı.
Kamuoyları buna hazırlanıyor medya üzerinden yaptığı açıklamalarla. Tüm bunlar hiç beklenmedik bir anda bir kıvılcım yanmasına yol açarsa bazı kazalar olabilir. Biliyorsunuz iyi hesaplanmamış adımlar yüzünden savaşlar çıkabiliyor.
Evet.
Ama böyle bir şey olsa bile bunun hemen kısa sürede söndürüleceğini ve tekrar görüşmelere döneceğini düşünüyorum. Bence en akıl kârı iş Türkiye ile Yunanistan arasındaki bu sorunda özellikle bunu aynı Ege'de olduğu gibi dondurmak, güvenilir bir üçüncü taraf bulmak, arabulucu ve zamana yaymak.
Hı hı.
Aksi takdirde bu şiddeti artan gerilimi düşürmek zor olacak.
Hı hı. Peki efendim, bir diğer gerilimse Libya süreci. Libya tarafında da aslında sizinle geçtiğimiz haftalarda da konuşmuştuk. Gerilim hala tırmanıyor. Fransa'da ise Macron'un Türkiye tehlikeli bir oyun oynuyor açıklamasının ardından Bakan Çavuşoğlu da buna karşılık bir cevap verdi. Siz ne düşünüyorsunuz? Fransa-Türkiye gerginliğine ilişkin son gelişmeleri nasıl yorumlarsınız?
Şimdi aslında evet, tehlikeli bir oyun var Libya'da. Çünkü çok fazla oyuncu var. Yani bir Hafter'le Saraç kuvvetleri var doğuda ve batıda.
Evet.
Bir de bunun ortasında kabileler var. Nerede yer aldığı belli olmayan. Güneyinde Libya'nın IŞİD'çilerin hakim olduğu bir bölge. Oradan hem Nijer'e hem Çad'a, ki Fransa açısından esas kritik önemli olan yerler burasıdır, saldırılar var. Son derece karmaşık bir manzara. Ama Türkiye'nin de gördük ki sahadaki gücü tartışılmaz. Sarac'a verdiği destek sayesinde, hem askeri hem stratejik destek sayesinde Hafter kuvvetleri ciddi bir şekilde geriletildi. Hatta Sirte'nin ele geçirilmesi bile konuşuluyor bugün ki Mısır'da, Rusya'da bu bizim kırmızı çizgimizdir dedi. Fransa'nın söyleyecek çok fazla sözü olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Libya'nın içinde bulunduğu durumun baş müsebbiplerinden bir tanesi Sarkozy'dir.
Hı hı.
Kaddafi'nin devrilmesini hatırlayın. Nasıl devrildiğini, Fransız kuvvetlerinin nasıl girdiğini, Total'e yer açmak hevesini.
Evet.
Çünkü şu anda İtalyanların ENI şirketi biliyorsunuz sahaların yarıdan fazlasına sahip. Total de girmeye çalışıyor. Yani Libya'nın bir de Fransa'da yüklü miktarda geçmişte gönderilmiş olan döviz ve altın rezervleri var. Bunların da üzerine oturmak istiyor. Yani Fransa'nın bu konudaki sicili bizle kıyaslandığında hele son derece kötüdür. Türkiye'ye bu konuda laf söyleyecek olan son ülkedir. Ama şunu görüyoruz ki Mısır, Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri, Yunanistan, Rum kesimi Adeta ortaklaşa Türkiye'yi bu denklemden çıkartmak için çalışıyorlar ama en önemli unsurlardan bir tanesi Türkiye'nin de lehine çalışan NATO'yu, Avrupa Birliği'ni, hatta ABD'yi Türkiye'nin çizgisine getirmekte olan husus Rusya'nın Suriye'den sonra Libya'da da hava ve deniz üssüne sahip olma emeli.
Hı hı.
Bu gerçekleşirse Avrupa'nın güneyinde güvenlik çok ciddi bir tehdit altına girecektir. Suriye'den farklı Libya. Hemen Malta'nın, İtalya'nın karşısında. Bu nedenle Fransa'nın bu tehditlerinin çok fazla işe yarayacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Ama aynı üslupta da cevap vermemek lazım Macron'a. Macron ülke içerisinde zaten itibarını ve icra yeteneğini, kapasitesini ciddi ölçüde getirdi.
Hı hı.
Biliyorsunuz böyle durumlarda genellikle bizde de yaşanıyor.
Hı hı.
Biraz daha dış macera, biraz daha dışarıda itibar kazanma çalışmaları önem kazanıyor. Ben Macron'un bu girişlerini bu şekilde değerlendiriyorum ama unutmayalım, NATO'da ve Avrupa Birliği'nde canımızı acıtacak bazı önlemlere öncülük edebilir.
Hı hı.
Fransa'nın bu gücü var Almanya ile birlikte. Onun için diplomasiyi hiçbir şekilde elden bırakmamak, sahayı bu Türkiye karşıtı cepheye bırakmayacak adımlar atmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki efendim, Türkiye'ye karşı cephe diyoruz ya, sizce Türkiye burada yalnız mı bırakılıyor?
Yalnız bırakılıyor değil, yalnız kalıyor. Çünkü Türkiye'nin buradaki Doğu Akdeniz'deki, Libya'daki bence çabaları meşrudur. Yani Türkiye bölgenin en büyük ülkesi, en uzun kıyısı olan ülkesi. Tarihsel sorumluluğu da var. Oradaki Libya'daki bir hükümetin, uluslararası tanınmış, Birleşmiş Milletler tarafından tanınmış bir hükümetin daveti üzerine orada. Dolayısıyla isyancı kuvvetler olarak adlandırılıyor, Hafter kuvvetleri.
Hı hı.
Türkiye'nin yalnız biraz diplomasisine ince ayar vermesi gerekiyor. Yani bağırarak, çağırarak, suçlayarak değil, ittifaklar oluşturarak gitmesi lazım. Biz tek başımıza bu işin altından kalkarız, ne derlerse desinler değil. Herhalde bunu istemiyor Türkiye'de. Yani mesela şimdi silah ambargosu var Libya'ya. Burada sadece Türkiye'den giden silahlara bakıyorlar. Peki Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelen, sınırdan Mısır'dan girenler, Fransa'nın gönderdiği füzeler, bunlar bulundu. Kanıtları da var. Kimse bunlardan söz bile etmiyor. Dolayısıyla Türkiye'nin burada bir, yeni ittifaklar kurmadaki çok becerikli olmayışı, iki, iletişim, stratejik iletişimde, dünya ile iletişimde biz haklıyız anlasınlar. Bunun hiçbir şekilde izah edilir tarafı yok. Kendinizi anlatmak zorundasınız. Mesela ben en son İtalyan Başbakan Yardımcısıyla hatırlarsanız 2 hafta önce konuşmuştum. Bana şunu tavsiye etmişti. Dedi ki Türkiye Libya'da tek başına girişimler yapmaktansa bize yakın olan ve sizinle de ilişkileri son derece iyi olan Libya'yla ve İtalya'yla birlikte çalışalım. Üçlü bir mekanizma kuralım. Libya, İtalya, Türkiye. O zaman hem AB, NATO içerisinde de bir müttefikimiz olur. Yakın bizle çalışabilecek İtalya gibi.
Hı hı.
Ki onlar da Saraj hükümetini destekliyorlar. Nitekim bir İtalyan biliyorsunuz Dışişleri Bakanı geldi. Bu konuda görüşüldü falan ama bunu biraz daha ete kemiğe büründürmek lazım. Türkiye elbette ki büyük güçtür. Elbette ki bölgenin en fazla söz sahibi olan ülkesidir.
Hı hı.
Ama diplomasiyi biraz daha hem çok taraflı hem ikili diplomasiyi daha etkin, daha akıllıca kullanmak bizim işimizi kolaylaştıracaktır. Aksi takdirde aleyhimize cepheler büyüyecek, yalnızlaşacağız. Yani değerli yalnızlık diye bir politika da vardı biliyorsunuz. Bir zamanlar dile getirilen.
Hı hı.
Buna hiç ihtiyaç yok. Türkiye haklı olduğu davada benzer görüşleri paylaşan ülkelerle kendi ittifaklarını kurabilmelidir.
Hı hı.
Diplomasiye çok çok daha fazla önem vermelidir. Elbette ki askeri güç, elbette ki donanmamız, mavi vatan bunun için son derece önemli. Ama bunlar en son kullanılacak silahlar bazen.
Hı hı.
Önce diplomasiye, diyaloğa, kazan kazan ortaklıklara ağırlık vermek lazım.
Peki Mehmet Bey, isterseniz bu hafta bir de Kızıldeniz ve Körfez'i de konuşalım. Jeopolitik gelişmelerle birlikte sizce bu bölge nasıl şekilleniyor?
Şimdi bu bahsettiğiniz iki bölge, daha doğrusu su yolu, Kızıldeniz, Mısır'dan başlayıp biliyorsunuz aşağıda Cibuti'ye kadar iniyor.
Hı hı.
Dünya petrolünün hem üretilen hem de taşınan başka bölgelerden Hint Okyanusu'na çıkan, oradan Malakka Boğazı'ndan Çin'e, Tayvan'a, Japonya'ya, Kore'ye ulaşan enerjinin ve ticaretin neredeyse %50'si bunun üzerinden gidiyor. Dolayısıyla hem Süveyş Kanalı hem Cibuti'nin tam ucundaki o kanal, Boğaz stratejik önemli.
Hı hı. Hı hı.
Ama burada görüyoruz ki hem Somali ile hem Etiyopya ile, Cibuti ile, Sudan'la, Mısır'la ciddi ihtilaflar var. Hatta hatta hiç kendi bölgesi olmamasına rağmen Birleşik Arap Emirlikleri sadece Libya'ya yetişmekle kalmıyor, bu bölgede de aktif rol oynuyor. Türkiye'nin güçlü olduğu, hatta askeri üsler kurduğu Somali gibi ülkeler, Etiyopya'da Türkiye'ye son derece münhasır, müzahir bir iktidar var.
Hı hı.
Cibuti'de askeri üssü olmayan ülke yok. Çin dahil, Türkiye'nin de var. Yani bölge gerçekten paylaşılması giderek zorlaşan, keskinleşen, Somali açıklarında, Afrika boynuzunda biliyorsunuz korsanlar var.
Hı hı.
Sürekli denetim altında tutulması gereken NATO'nun orada kuvvetleri var.
Körfez aynı şekilde İran'dan başlayıp Hürmüz Boğazı'na kadar olan bölge ki bunun sadece dar bir şeridinde ortasında sığdır çünkü bu körfez ticaret yapılmaktadır. Dünyanın önemli LNG tankerleri, Suudi Arabistan'ın, İran'ın, Irak'ın, Kuveyt'in petrolü buradan geçip yine Hint Okyanusu'na çıkıyor. Dolayısıyla bu iki bölge jeostratejik olarak dünyanın belki de en kritik iki boğazından birisidir. Diğerleri işte Malakka'ydı, Cebeli Tarık'tı, Panama'ydı, İstanbul Boğazı ve Çanakkale'ydi. Bunları da katabiliriz işin içine.
Hı hı.
Bu stratejik noktaların, geçiş noktalarının güvenliği kimin elinde olacağı önümüzdeki dönemde büyük önem taşıyacak, kritik bir önem taşıyacak. Türkiye'de yine sorulabilir, hani Libya için soruyorlar, Türkiye'nin Libya'da ne işi var?
Hı hı.
Türkiye'nin bu bölgede ne işi var diye de soruluyor bazen. Ama Türkiye eğer ciddi bir ağırlığı olan bölgesel güçse yine ittifaklarla, şu anda gördüğüm kadarıyla sadece Katar'la birlikte biz buralarda etkinlik kurmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bence bölge ülkelerinde işin içine katıp daha sağlam yere basan, meşru menfaatleri savunan bir yaklaşım izlemek lazım.
Hı hı.
Çünkü bölge ülkelerinin çoğunda, Somali'de olsun, Sudan'da olsun, Etiyopya'da olsun, Türkiye'ye karşı da ciddi bir muhabbet var. Türkiye TİKA üzerinden yardım, kalkınma yardımı diplomasisini bu bölgede ustalıkla izlemiştir. Askeri mevcudiyeti de vardır. Diplomasiyi de aynen Doğu Akdeniz ve Libya örneğinde söylediğim gibi biraz daha ciddi, akıllıca ve ince ince oya gibi işleyerek kullanmak durumunda diye düşünüyorum.
Mehmet Bey, şöyle bir de bu haftaki gelişmelerden bir tanesi Türkiye ve İngiltere arasındaki bu ticaret anlaşması. İngiltere Ticaret Bakanı belli başlı açıklamalarda bulundu. Görüşmelerin olumlu gittiğini söyledi. Şu anda Türkiye ve İngiltere arasında da ticaret hacmini düşünecek olursak burada 19 milyar sterlinden bahsediyoruz. Sizce gelecekte neler bekleyebiliriz bu anlaşmadan?
Ben şuna kuvvetle inanıyorum ki sadece Londra'da oturduğum için değil, Türkiye ile İngiltere arasında uzun vadeli çok güçlü bir stratejik ortaklığa ihtiyaç var.
Hı hı.
Bunun içerisinde savunma var, ticaret var, yatırımlar var, istihbarat alışverişi var, varoğlu var. Ticaret tabii biliyorsunuz İngilizler küresel serbest ticaretin bayraktarlığını yapmış bir ülkedir yüzyıllar boyunca en güçlü olduğu dönemlerde.
Hı hı.
Hala da aynı rolü oynamaya çalışıyor çünkü adanın kendi kaynakları son derece sınırlı.
Hı hı.
Kuzey Denizi'ndeki petrol bitiyor, gaz bitiyor, imalat sanayinin çoğu çöktü.
Hı hı.
Yatırım, ticaret, danışmanlık ve bu yeşil ekonomi İngiltere'yi ayakta tutan yeni sektörler. Bu anlamda bir de Avrupa Birliği'nden çıkıyor bu yılın sonunda biliyorsunuz. Eli biraz daha rahatlayacak.
Evet.
Dışarıda İngiltere'nin Avustralya ile, Kanada ile, ABD ile, Çin'le, Japonya ile serbest ticaret anlaşmaları yapılması konusunda görüşmeler devam ediyor. Çıktıktan sonra olacak diyor. Ama hem gümrük birliğinde kalayım hem de serbest bölgeler anlaşması imzalayayım diyorsa bu zor biraz. Mümkün değil.
Hı hı.
Aynı güçlüğü biz de yaşayacağız. Yani biz İngiltere ile bir serbest ticaret anlaşması imzalayacaksak o zaman şey ne olacak? AB ile gümrük birliği anlaşması ne olacak? Ondan vaz mı geçeceğiz?
Hı hı.
Bunun genişletilmesi, hizmet ve tarım sektöründe katılması için uğraşıyoruz. Dolayısıyla biraz çetrefilli ama aramızda böyle bir çerçeve olmamasına rağmen şu anda ticaretin 18,9 milyar dolara çıkmış olması, her yıl Türkiye'yi 2,5 milyon İngiliz'in ziyaret etmesi ve 100 bin Türk'ün de İngiltere'ye gelmesi, burada çalışan beyaz yakalı Türkler iki ülke arasındaki bağları gerçekten perçinlemiştir.
Hı hı. Hı hı.
Bunun daha da artması, savunma sanayi alanında olsun, sağlıkta olsun, e-ticarette olsun daha çok geniş alanlar var birlikte çalışabilecek.
Hı hı.
Avrupa Birliği'nin en doğusundaki ve en batısındaki iki ülke herhalde AB'yi sanmış gibi aralarına alıp çok ilginç ortaklıklar geliştirebilirler. Ama yine de şunu unutmayalım, biliyorsunuz İngilizler biraz hindir. Çok iyi bilirler bu işleri. Onun için kazan kazan karşılıklı menfaat dengesini de iyi gütmek lazım.
Evet.
Yani ne veriyorsunuz, ne alıyorsunuz. Bunu biliyorsunuz Rusya için de söylüyorum, Amerika için de söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Aynı şeyi İngiltere için de söylemek lazım. Ama bu ticaret anlaşmasının nasıl gelişeceğini göreceğiz önümüzdeki dönemde. Bence sevindirici. Menfaatlerimizi kıskançlıkla sonuna kadar iyi müzakere etmemiz kaydıyla. Tek yönlü işlemesin. Çünkü biliyorsunuz dans bile, tangoyu bile iki kişi yapıyor.
Evet. Evet.
Tek başına yapılmaz.
Çok güzel bir örnek oldu Mehmet Bey. Peki şöyle son olarak bir de enerji piyasasına değinelim. Doğalgaza özellikle. Türkiye'de sizce doğalgaz piyasası dönüşüyor mu?
Dönüşmek zorunda. Çünkü uzun zamandır, hatta bunun yasal zemini de hazırlanmıştı biliyorsunuz.
Evet.
Doğalgaz piyasasının liberalizasyonu, serbestleştirilmesi ama bir türlü yapılamadı. Sadece BOTAŞ bazı sözleşmelerini devretti özel şirketlere ama o iş de yürümedi Gazprom'la. Ama Türkiye'de çok ciddi değişimler görüyoruz biz doğalgazda. Bir, yeni şu ana kadar imzalanmış olan sözleşmeler yavaş yavaş sona erecek 2025-2026. Bu dönemde Türkiye'nin eli güçleniyor. Çünkü piyasada bol gaz var, fiyatlar düştü, kontratların yeniden müzakeresi, daha olumlu unsurların dahil edilmesi daha da kolay hale gelecek.
Hı hı.
Türkiye FSRU dediğimiz kıyıdaki, denizdeki yüzer tesisler üzerinden gaz getirebiliyor.
Hı hı.
Sadece sabit LNG tesislerine değil.
Kürt bölgesinden, İran'dan, Azerbaycan'dan, hatta belki Doğu Akdeniz'den zamanı gelirse gaz alabileceğiz.
Hı hı.
Ama öte yandan da gaz tüketimimiz azalıyor. Yani ortalama 50 milyar metreküplerdeyken şimdi 40'ların başına kadar, 42, 43, 44'e kadar düştü.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye artık bir de LNG'nin payı arttı boru gazına kıyasla.
Hı hı.
Şu anda %30'u neredeyse ihtiyacımızın LNG ile geliyor. Bunun önemli bir kısmını da %40'ını Amerika'dan alıyoruz. Amerikan kaya gazı ki LNG normalde pahalıdır.
Hı hı.
O hale geldi ki doğalgaz boru hattıyla gelen LNG'den daha pahalı hale gelmeye başladı. Bu dönüşümleri piyasaya yansıtmak zorundayız. Çünkü Türkiye'de hala gaz fiyatları önemli ölçüde yüksek Avrupa'ya kıyasla.
Hı hı. Hı hı.
Yani Avrupa'dan MBTU olarak 3,5 dolar alacağınız gazı hatta daha da aşağı düştü. Biz 7 dolar ödüyoruz çünkü al ya da öde sözleşmesi yapmışız zamanında 20 yıllık, 25 yıllık. Bunların hepsinin gözden geçirilmesi gerekiyor. Biraz daha devletin elini çekip özel sektöre yer açması, piyasayı serbestleştirmesi gerekiyor ki o bizim doğalgazda bölgesel hub olma hedefimize de hizmet etsin.
Hı hı. Hı hı.
Onun için ben önümüzdeki dönemde son derece önemli kararlar bekliyorum. Nitekim bizim Bosphorus Energy Club başkanı olduğum 1 Temmuz'da Enerji Bakan Yardımcısı Alparslan Bayraktar'la beraber bu konu üzerine eğilen özel bir toplantı yapacağız. Arzu edenler de tabii memnuniyetle katılabilirler.
Hı hı.
Zamanına geldi. Doğalgaz konusunun masaya yatırılması ve değişen koşullara uygun bir yeni çerçeve çıkartılmasının zamanı geldi diye düşünüyorum.
Hı hı. Mehmet Bey, çok teşekkür ediyorum. Kıymetli yorum ve detaylar için efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi haftalar. Mehmet Öğütçü'yü uğurluyoruz efendim. Global Resources Partnership CEO'su ile birlikte enerji ve diplomasi gündemini noktaladık. Bir tane de haberimize devam edelim. Bugünün önemli haberlerinden bir tanesi Torba Kanun yasasıydı efendim. Ekonomiye ilişkin Torba Kanun resmi gazetede yayımlandı. Bu kanuna göre Vakıflar Bankası'nın sermaye piyasası kanununa göre faaliyette bulunan gayrimenkul yatırım ortaklıkları kamu ihale kanununa tabi olmayacak.
Bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılması hakkında kanun resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Kanunla diğer kamu bankalarına, bunların bağlı ortaklık ve iştiraklerine sağlanan istisnadan Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi de yararlanacak. Türkiye Vakıflar Bankası'nın sermaye piyasası kanununa göre faaliyette bulunan gayrimenkul yatırım ortaklıkları, kamu ihale kanununa tabi olmayacak. Kanunla bu yıl meydana gelen ve 9 ili etkileyen 4 depremden zarar gören afetzedelere yardım edilebilecek. Yurt dışında çalışan vatandaşlara aylık bağlanabilecek, aylık alanlarınsa aylıkları kesilmeksizin ödenmesine devam edilecek.
Kısa süreli çalışmaya tabi işler yönetmelikle belirlenecek. Kamu sermayeli bankaların finansman ihtiyaçlarını karşılayabilmek amacıyla devlet iç borçlanma senetleri için 2020 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'ndan belirlenen limit, başlangıç ödeneklerinin %5'ine kadar olacak şekilde artırılabilecek. Bankacılık Kanunu'nda yer alan bankaların faaliyet konularına ilişkin bankalar ve müşteriler arasındaki sözleşmelerin şekli de söz konusu kanunla düzenlendi. Çek kanununda yapılan düzenlemeyle karşılıksız çekten hüküm giyen kişi, tahliye tarihinden itibaren en geç bir yıl içinde çek bedelinin ödenmeyen kısmının onda birini alacaklıya ödemek zorunda olacak.
Bir diğer haberimiz ise Türk girişim ve iş dünyasından geliyor. Konfederasyon İşbirliği ile hayata geçirilen Dijital Anadolu Projesi'nin 5. TÜSİAD Başkanı'nın katılımıyla gerçekleşti. Detayları izleyelim haberimizde.
Türk Girişim ve İş Dünyası Konfederasyonu İşbirliği'nde hayata geçirilen Dijital Anadolu Projesi'nin beşincisi, TÜSİAD Başkanı Simon Kaslowski katılımıyla gerçekleşti. Kaslowski, pandemi dönemindeki en önemli farkındalığın tedarik zincirlerindeki güvenilirliğin öneminin ortaya çıkması olduğunu söyledi. TÜSİAD Başkanı, Türkiye'nin bulunduğu bölgenin Avrupa'ya yakınlığı sebebiyle tedarik zincirinde güvenilir bir kaynak olabileceğimizi ortaya koyuyoruz dedi. Kaslowski, Türkiye Covid-19'la mücadeleyi iyi yönetti. Pandemiyle birlikte evden çalışma genelleşti. Bu açıdan çok ilginç bir deneyim oldu. Yeni normalde de muhtemelen evde çalışma sistemi devam edecek. Birçok şirket pandemiye hazırlıksız yakalandı. Bu kriz dijitale yatırım yapılması gerektiğini öğretti, dedi. Gelecek dönemin kaynakların daha güvenilir bölgelerden temin edilebilmesi için daha fazla maliyetlere rıza gösterilecek bir dönem olacağını belirten TÜSİAD Başkanı, Türkiye açısından bulunduğumuz bölgenin Avrupa'ya yakınlığı sebebiyle güvenilir bir kaynak olabileceğimizi ortaya koyuyoruz. Altyapımız, genç nüfusumuz bizim güçlü yanlarımız. Türkiye'nin önünde çok önemli bir fırsat olduğunu görüyoruz dedi.
Evet, az önce Mehmet Bey'le de değindiğimiz Türkiye ve Yunanistan arasında geçen diyaloglar efendim önem arz ediyor. Ege ve Akdeniz anlaşmazlığı devam ediyor ve Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy detaylarla ilgili önemli açıklamada bulundu. Bakalım haberimizde izleyelim.
Türkiye ve Yunanistan arasındaki Ege ve Akdeniz gerilimi sürüyor. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias ve Avrupa Birliği Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'ın dün Türkiye'nin kara sınırında sığınmacılara ilişkin yaptığı açıklamalara ise tepki geldi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy, Avrupa ve Yunanistan'ı ülkemizi suçlamak yerine bir kez daha kendi ahdi sorumluluklarını yerine getirmeye, sığınmacıların haklarına saygı göstermeye davet ediyoruz dedi.
Aksoy, sınırda yapılan açıklamalara ilişkin olaraksa Yunanistan'ın sığınmacılara yönelik insan hakları ihlallerini ve suçlarını Avrupa Birliği şemsiyesi altında örtbas etme çabasının yeni bir tezahürü olarak yorumladı. Avrupa Birliği ve Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı ittifak kurmakla suçlayan Aksoy, Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle Türkiye'yi kendi kıyılarına hapsedebileceği ve bunun uluslararası hukuka uygun olduğu rüyasından artık uyanmalıdır, dedi.
Bu haberle birlikte gün sonunu burada noktalıyoruz. Pazartesi günü görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.